Herkese merhabalar. Gratis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Make-up Artist Pelin Pehlivanoğlu. Bugün yine Miray ile birlikteyim.
<laughs> Evet.
Benim bu bölümde birincim yoktu ama Miray yüksek puan topladığı için şu an beraberiz. Evet Miray'cığım, hangi ürünleri kullandın? Bir onların üzerinden geçelim. Benim de favori ürünlerim var bu arada içlerinde.
Hı hı, ben doğa olduğu için konumuz bir tık daha böyle sarı, turuncu gibi sıcak tonlar kullanmak istedim. O yüzden Beaulis'in Retouch It paletini kullandım. 293 numaralı Fun Day, hatta paletin ismi de.
Hı hı.
Buradaki sarı rengi kullandım.
Evet.
Sarıyla bu pembe alt tonları karıştırarak sıcak bir şey yakalamaya çalıştım. Ne kadar sizden puan alamasam da bir tık daha böyle kendimce sarıyla özdeşleştirdim. Yani papatya benim için ağır bastığı için doğa konseptinde onu kullanmak istedim ve pigmentleri çok güzeldi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Görebilir miyim bir elin üzerinde rengi?
Tabii ki.
Sen biraz net bir görüntü istediğin için Stop It'le ıslatıp fırçanı o şekilde uyguladın.
Aynen, kesinlikle iki kat uyguladığımda çok daha güzel bir, aynen o simli görüntüyü çok güzel istediğim şekilde aldım.
Daha netleşti görüntü. Evet, rengi çok güzelmiş gerçekten. Allığı kullandın bu paletin içerisinde.
Ha ha, aynen, kesinlikle buradaki allığı, açıkçası allığı far olarak da kullandım.
Hı hı.
Bunun böyle bir artısı olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı.
Bu iki rengi birbirine yakın bulduğum için o turunculuğu, sıcak tonu önce orada yakaladım.
Hı hı.
O yüzden yani hem allık hem de far olarak kullanabilirsiniz benim gibi diyebilirim.
Kullandın. Baz olarak hangi ürünü kullandın?
Baz olarak Save It'i kullandım.
Save It'i kullandın.
Bu mat bir baz. O yüzden ha evet, kesinlikle.
Senin cildin yağlıya dönük bir cilt. O yüzden matlaştırması için Save It'i tercih ettin.
Kesinlikle. Makyaja kadar beklerken cildim yağlanıyor ve parıldıyor. Önce pamukla temizliyorum mecburen ve bunun gibi matlaştırıcı bir baz çok yardımcı oluyor gerçekten.
Hı hı.
O yüzden makyajımın en büyük kurtarıcısı, uzun sürede dayanmasını sağlayan şey bu baz olabilir.
Hı hı. Save It'i ben de çok seviyorum. Yağlı ciltlerde özellikle matlaştırma özelliği olduğu için genellikle ben de makyajlarımda tercih ediyorum.
Kesinlikle.
Çok doğru bir ürün seçmişsin.
Kesinlikle öyleydi. Benim bu makyajımı bu kurtardı diyebilirim, bu makyaj bazı.
Bu arada sen Bake It'i de kullandın.
Kesinlikle Bake It'i de kullandım çünkü daha böyle turuncu bir cilt istiyordum. Yanaklarım böyle ışıl ışıl parlasın istiyordum. Bu o turunculuğu tam olarak bana verdi.
Hı hı.
O canlılığı, o renk olarak ve pigmentin yanı sıra gerçekten de çok yumuşak bir dokusu var. Kullanırken çok rahat kullandım.
Çok rahat uygulanıyor.
Kesinlikle fırçayla. O yüzden çok güzeldi.
Genelde bu tarz ürünleri kullanırken biraz zorlanıyorlar. Sen ne şekilde uyguladın?
Ben elmacık kemiklerimin üzerinden böyle yukarı doğru çekerek hafif biraz burun kenarıma da getirdim.
Hı hı. Hı hı.
Açıkçası siz çok istemiyorsunuz ama böyle o canlılığı, böyle o parlaklığı böyle doğalmış gibi vermek istediğim için bir tık daha burnumun üzerine de uyguladım.
Hı hı.
Ama daha hafif yanaklara göre.
Çok güzeldi, gayet iyi uygulamıştın. Evet, yani güldüğümüzde böyle çıkık olan kısımlara, elmacık kemiğin üzerine dairesel hareketlerle uygulama yaparak allığımızı sürebiliriz.
Teşekkür ederim.
Bu arada makyajımız doğa temalı olduğu için ben Tune It kalemi kullanmanı da isterdim. Yeşil bir kalemi var, çok güzel. Baksana renginin güzelliğine. Neden bunu dahil etmedin makyajına? Çok merak ediyorum.
Kesinlikle bu arada bu kalemi kullanmak istiyordum. Makyaj hazırlığına gidene kadar elimden düşürmedim ama sonra o anki heyecan panikle gitti.
Ama rengi mükemmel ve şu an çok pişmanım kullanmadığım için.
Hı hı. Sarılarla o kadar güzel olurdu ki.
Kesinlikle. Belki papatyalara bir yaprak detayı falan ekleseydim çok farklı bir yere taşınabilirdi.
Hı hı. Ama kirpiklerin çok iyi gözüküyordu.
Evet, kesinlikle. Bunun da aynen.
Curl It maskarayı kullandın. Kıvırma özelliği olan bir maskara zaten.
Aynen, kesinlikle ve fırçasının şekli, kesinlikle fırçasının şeklinden ötürü ve silikon uçlu olduğu için çok rahat kullanılıyor ve fırçasının şeklinden dolayı da gerçekten o istediğim kıvrıklığı tam olarak bana verdi.
Ve çok doğru uyguladın.
Çok güzeldi yani. Yine takma kirpik takmama gerek kalmadı diyebilirim bu.
Hı hı. Maskaranın ucu silikon olduğu için hem tek tek ayırma özelliği var hem de kıvırıyor. Alttan destekleyerek uyguladığınız zaman daha etkili bir sonuç elde edersiniz. Dudağına da Keep It ruju sürdün.
Kesinlikle yine aynısını kullandım.
Evet, yine aynısını kullandın. Dikkatimi çekti ama çok güzel oldu.
<laughs>
Sadece kombinlediğin kalemle biraz daha rengini değiştirdin.
Aynen, Draw It kullandım bugün.
Draw It kullandın. Evet, çevresine Draw It kullandın. İç kısmını da Keep It'le doldurdun. Çok güzel bir görüntüydü aslında.
Kesinlikle o keskinliği yakalamak istedim açıkçası ve böyle olduğunda da yani öncesinde Draw It kullandığımda Keep It kendini daha da güzel bir şekilde ortaya çıkartmış oldu.
Hı hı. Ortaya çıkartıyor. Aynen öyle. Dudağın çizgisini belirginleştirdim ve içini doldurdun. O yüzden gayet güzel gözüküyordu.
Evet, kesinlikle öyle.
Renk tercihin de aslında dudakta gayet iyiydi. Amaze It Highlighter'ı da kullandın sen.
Aynen.
Nereye kullanmıştın?
Bugün evet,
Elmacık kemiğin üzerine çok hafif sürdün. Tampon hareketlerle uyguladın. Çok doğru bir şekilde uyguladın.
kesinlikle sünger kullandım bu sefer uygularken ki o canlılığı tamamen yakalayayım.
Hı hı.
Biraz da bol uyguladım bu sefer.
Hı hı.
O yüzden çok güzel bir görüntü yakaladı. Ya o ışıl ışıltıyı vermek istedim.
Yani senin cildinle çok örtüştü aslında Amaze It Highlighter.
Hı hı.
Kaşlarına da Feel It kaş kalemi kullandın.
Evet, kesinlikle.
Zaten senin kaşların gayet güzel şekli. Sadece aralarını doldurmak için uyguladın.
Aynen, çok daha net bir görüntü istedim yine bu sefer. O yüzden kaş rimeli kullanmadan önce Feel It kullanarak, yani bir tık açık bir tonunu kullanarak bu kaşımın yukarıdaki eksikliklerini tamamladım ve çok daha güzel bir görüntü oldu.
Hı hı. Tamamladın. Rengi de tam senin kaşınla örtüştü zaten. Çok doğru bir uygulama yaptın.
Kesinlikle öyleydi.
Son olarak da ne kullandın? Stop It sabitleyici spreyi kullandın.
Kesinlikle. Hı hı. Bu hep dediğim gibi bence makyajı bitiren nokta. Hani bunu sıktığımız anda diyorum ki tamam bitti.
Hı hı.
Direkt buradan geçebiliriz nereye gideceksek ya. Hayatımdayken de bu yarışmadayken de böyle.
Hı hı.
Ve bütün kalıcılığı bu sağlıyor. Çiçeklerimi bile tutarken yardımcı oldu diyebilirim.
Süper. O zaman Miraycığım kapanışı sen yap.
Bugün ikinci kez buradayım. İnşallah üçüncüye de görüşeceğiz. O yüzden buradaki ürünlerin hepsine aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Ve bizi takip edip, yani Gratis kanalını takip edip abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz ben sonra da hepimiz çok seviniriz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.